Son iki sezonun şampiyonu Galatasaray, yeni sezon hazırlıkları ilk etap kamp çalışmaları için İngiltere'nin Birmingham şehrine gitti. Sarı kırmızılı kafile sabah saatlerinde Atatürk Havalimanı'ndan hareket etti. Yolculuk öncesinde takımın neşe kaynağı Emmanuel Eboue sempatik tavırlarıyla yine dikkat çekti.
Ben en sona göndereyim bunları.
Sarı Kırmızılıların kamp kafilesinde ise Aykut Erçetin, Eray İşcan, Dani Nunkö, Gökhan Zan, Sabri Sarıoğlu, Hakan Balta, Albert Riera, Emmanuel Eboue, Hamit Altıntop, Selçuk İnan, Ceyhun Gülselam, Yekta Kurtuluş, Emre Çolak, Kazım Kazım, Engin Baytar, Erman Kılıç, Nordin Amrabat ve Burak Yılmaz yer aldı. Galatasaray, Birmingham'da İngiltere Futbol Federasyonu'na ait St. George tesislerinde 8 gün kamp yapacak. Bu süre içerisinde 2 de hazırlık maçı oynayacak Aslan, 13 Temmuz'da Shrewsbury Town, 16 Temmuz'da ise Notts County ile karşılaşacak. Galatasaray, Notts County maçının ardından yurda dönecek.